Bu videoda yine size genel analizler vereceğiz. Şimdi Mehdi ortaya çıktı. Birinci ortaya çıkışı oldu. İkinci ortaya çıkışı da Ramazan ayında güneş ve ay tutulmaları ile birlikte ortaya çıkacaktır. Yani bu Ramazan ayında hadislerde bahsedilen güneş ve ay tutulmaları, İmam Rabbani'nin bahsettiği onun saltanatı zamandaki güneş ay tutulmaları iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayında tecelli edecektir. Mehdi'nin birinci ortaya çıkışı zayıf bir şekilde oldu. Çünkü önündeki set daha yıkılmadı. Yani kısıtlı, yani Mehdi'nin önünde kısıtlı bir hal var. Bu kısıtlı hal Hazreti Eyüp'te de vardı. Yusuf Aleyhisselam'da da vardı. Musa Aleyhisselam'da da vardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da da vardı. Bu sünnetullah'tır. Allah katında sünnetullah değişmez. Mehdi Allah'ın halifesidir. Yani Allah'ın seçtiği bir kuldur. Bu yüzden onun da kısıtlı bir hali tecrübe etmesi gerekiyor. Şimdi önceki Mehdi'nin önceki birinci çıkışı oldu. Birinci çıkışını biz nasıl görmedik? Bunu Yunus suresindeki ayetlerle size analiz edeceğiz. Yunus suresi kırk yedinci ayet. Mehdi'nin doğumu, doğum tarihini içeren ayettir ve Yunus suresi yetmiş beşinci ayet, yetmiş altıncı ayet, yetmiş yedinci ayet. Bu üç ayet Mehdi'nin birinci ortaya çıkışını, yani şu anda tecelli edilişini gösteren ayetlerdir. Ve yetmiş sekizinci ayet iki bin yirmi beş yılı içine tecelli olacaktır. Yani artık kendisini gösterecektir. Belirginleşmeye başlayacaktır. İmam Mehdi. İmam demek senin camideki imam değildir. Kur'an-ı Kerim'deki imam önder demektir. Yani tüm dünyanın önderi. İlk önce gelelim Ramazan ayındaki güneş ve ay tutulmalarına. Ramazan ayında güneş ve ay tutulmaları. Hadislerde bahsedilen Ramazan ayının ilkinde ay tutulması, ortasında güneş tutulacaktır. Bunu iki şekilde analiz edebilirsin. Birincisine gün olarak, yani Ramazan ayının ilk günlerinde ay tutulması, orta günlerinde de güneş. Bu bir. İkincisi de saat olarak ele alacaksın. Çünkü hadisin asıl bahsettiği, hadisin asıl bahsettiği kavram saat. Hadis birebir sana olacakları anlatmaz. Bu imtihana aykırı. Tıpkı ne durumda olduğu gibi Deccal hadisleri gibi. Deccal'i hala göremiyorlar. Tarikat ve cemaatler hala Deccal'i e, çok olağanüstü bir karakter olarak bekliyorlar. Halbuki Deccal'in, Deccallerin bir kısmı ortaya çıktı. Tahribatlarını yaptı. İnsanları dinden çıkardı. Hala bir kısmı yaşıyor ve tahribatlarını yapıyor. Deccal dediğimiz karakterler Firavun sistemini kullanan ve ister Müslüman kitlesi olsun, ister gayrimüslim kitlesi olsun, bunları cehennemin dibine atacak olan kişilerdir. Yani bir sözüyle insanları dinden attırır. Mesela Kur'an'da Allah adaletten bahseder. Düşmanın bile olsa ona adaletle davranacaksın diye emreder. Senin deccalin, siyasetçin veyahut da artık hangi ülkede yaşıyorsan adaletsizlik yapıyorsa, sen bunu savunuyorsan bitti. Senin için artık imtihan bitti. Sen de onunla birlikte cehennem dibine kadar gideceksin.
Bunu ben değil, Rahman söylüyor. Ha diyorsan ki ben Rahman'a bağlı değilim, ben peygambere bağlı değilim, o zaman la ikraha fid din. Dinde zorlama yok. Asıl şeyimize gelelim, konumuza. Ramazan ayındaki güneş ve ay tutulmaları hadisin ikinci anlamına tabidir. Yani saatte bakacağız. Güne bakmayacağız. Çünkü bazı hadisler bize geliyor. Ne, ne, ne deniliyor o hadiste? İsa'dan başka Mehdi yok. Bu doğru bir hadis. Çünkü Mehdi dediğimiz karakter günah işleyen bir karakter. Mehdi dediğimiz karakter küçük günah, büyük günah, kebair günah, hatta dinden de çıkmış olabilir. İsa Aleyhisselam günah işlemez. Daha bebek iken peygamberlik verildi ona. Bu yönüyle hadis cereyan etti İsa'dan. İsa'dan başka gerçek anlamda Mehdi yoktur Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra. Ancak asıl manası yine bu değildir. Yine başka bir hadiste ne deniliyor? Ümmetin ortasına Mehdi gelir. Ümmetin sonunda ise Hazreti İsa, ümmetin başında ise ben, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Halbuki bu hadis cereyan etmedi. Çünkü ümmetin ortası demek miladi bin üç yüz bin dört yüz senesi demek. Böyle bir şey gerçekleşmedi. Demek ki bu hadis bu şekilde değildir. Hadisin asıl anlamı nedir? Hazreti İsa'dan önce gelmesi gerekiyor Mehdi'nin. Yani tıpkı ne olduğu gibi, tıpkı güneş ve ay tutulmaları olduğu gibi. Ramazan ayının ilkinde ay tutulması olacaktır. Yani Ramazan ayındaki orucun ilk saatleri. Bunu İbn Arabi de Osmaniye kitabında yorumlarda bahsediyor mesela bazıları. Mehdi'nin zuhur edeceği vakitlerde fecrin doğuşunda bir dolunay gerçekleşecektir. Yani bu yıl Ramazan ayındaki tam dolunay saat sıfır beş buçuk gibi e, oruç başlayacaktır. Ve bir saat sonra, yani Ramazan ayının ilk saatlerinde, ilk ilkinde ay tutulması yaşanacaktır. Yani hadis tecelli ol-, oluyor. Bu bir. İkincisi, Ramazan ayının ortalarında güneş tutulacaktır. Yani Ramazan orucunda saat on bir buçuk, on iki buçuk gibi saatlerde güneşin tutulması gerekiyor. yirmi dokuz Mart saat tam on iki buçuk gibi, on iki gibi güneş tutulacaktır. Ve on dört Mart'ta saat sıfır altı gibi ay tutulacaktır. Yani hadis cereyan etti. İmam Rabbani'nin söylediği rivayet de cereyan etti. Onun saltanatı zamanında, yani güçleneceği zaman zamanında bu tutulmalar yaşanacaktır. Yani iki bin yirmi beş yılı bu Ramazan ayında oluşuyor. Ve yedi gezegenin hizalanması, Neptün'ün Koç burcuna geçişi, Satürn'ün Koç burcuna geçişi, Haccı Ekber'in oluşması, Haccı Ekber de oluşması gerekiyor. Bu tutulmaların yaşandığı zamanda, yani iki bin yirmi beş yılında Kurban Bayramı'nın birinci günü veyahut da Arife günü Cuma gününe denk geliyor. Bu yüzden Haccı Ekber deniliyor. Yani bütün bunları ele aldığımız zaman her şey iki bin yirmi beş yılı, iki bin yirmi beş yılına işaret ediyor ve gökten nidalar, ses kısmi olarak iki bin yirmi beşte işleyecektir ve yine kısmi olarak iki bin yirmi sekizde de işleyecektir. Çünkü Mehdi'nin çıkışları part parttır. Bunların bir kısmı Önceki yıllarda da gerçekleşti. Şimdi gelelim Yunus suresine. Yunus suresi kırk yedinci ayet. Hicri bin dört yüz kırk yedi ayetiyle eşleşiyor. Yani bir Resul'den bahsediliyor. İlk önce gelelim Hicri bin dört yüz kırk yediye. Yunus suresi kırk yedinci ayet Mehdi'nin doğum ayetidir. Doğum tarihidir. Her ümmetin Resulü var. Onlara Resulleri geldiği zaman aralarında adaletle hüküm verilir. Ve onlara asla zulmedilmez. Bak, her ümmetin bir Resulü var. Şimdi burada ifade ilk önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabidir. Her ümmetin Resulü var. Yani peygamberden başladı. Ve onlara Resulleri geldiği zaman, yani peygamberden sonra bir Resul geldiği zaman aralarında adaletle hükmedilir. Ve Mehdi'nin asıl icraatı, asıl geliş amacı ortaya çıkıyor. Yani adaletle hükmetmek, zalimleri yok etmek, Sufyanları, deccalleri yok etmek. Adaletle hükmedilir, onlara asla zulmedilmez. Yani Mehdi'nin barışı getirmesi, zulmetmemek. Bu Mehdi'nin doğum yılıdır. Yunus suresi kırk yedinci ayet. Ve Mehdi'nin birinci ortaya çıkışı oldu. Peki biz neden göremedik? Yunus suresi yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedinci ayet Mehdi'nin birinci ortaya çıkışıdır. Ve onun faaliyetidir. Mehdi nasıl bir faaliyet yaptı? yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş yedi, yetmiş beş, yetmiş altı ve yetmiş yedinci ayette belirtiliyor. İlk önce gelelim yetmiş beşinci ayet. yetmiş dördüncü ayette Nuh kavminin helakını anlatıyor. yetmiş beşinci ayet ile başlıyor. Musa aleyhisselam zaten kimi simgeliyor? Adaleti simgeliyor. Firavun kimi simgeliyor? Deccal'i simgeliyor. Sahte ilahlığı simgeliyor. Firavun sistemini simgeliyor. Rivayetlerde geçen mesela Tevrat'ta Musa aleyhisselam'a benzer bir karakter gelecek. Yani Mehdi'den bahsediliyor. Onlardan sonra yetmiş beşinci ayet. Onlardan sonra Musa ve Harun'u delillerimizle Firavun'a ve ona uyan ileri gelenlere gönderdik. Fakat ona uymayı kibirlerine yedirmediler. Zaten mücrim bir topluluktu onlar. Yani Musa aleyhisselam faaliyetine başlıyor. yetmiş beşinci ayette. Firavun'un yanına gidiyor. Biz Allah'ın elçisiyiz. Allah'ın Resulüyüz. Alemlerin Rabbi olan Firavun onunla alay geçiyor. Alemlerin, alemlerin Rabbi nedir? Şuara suresine geçiyor bu ayetler. yetmiş altıncı ayet. Onlara katımızdan gerçek gelince bu açıkça bir sihirdir dediler. yetmiş yedinci ayet. Musa size gerçek gelince böyle mi dersiniz dedi. Büyü mü ve büyücüler kurtulamazlar. Muratlarına erişemezler. Şimdi yetmiş beşinci ayet ile yetmiş yedinci ayet. üç ayet var. Bu üç ayet Mehdi'nin ilk çıkışını simgeliyor. Yani onun daha hala kısıtlı bir halde olduğunu simgeliyor. Çünkü Şuara suresine de geçiyor mesela. Kasas suresine geçiyor. Mehdi, şey Musa Aleyhisselam ilk Firavun'un yanına gittiği zaman Allah ona nida ediyor. O zalim kavme git, Firavun'a git diyor. Musa Aleyhisselam Firavun'un yanına gidiyor. Biz Allah'ın Resulüyüz, elçisiyiz diyor.
Firavun onu tutsak haline getiriyor. Diyor ki bir sihir gösterisi yapalım. Sen ve bizim sihirbazlar. O zamana kadar Musa Aleyhisselam tutsak haline tutuyor. Yani hala kısıtlı hal bitmedi Musa Aleyhisselam'ın üzerinde. Yani Mehdi'nin üzerine de kısıtlı halin bitmemesi gerekiyor. Bu ayetlerle. Mehdi bu yüzden belirginleşmiyor. Ortaya çıktı. Ancak kısıtlı halden kaynaklı. Ve kısıtlı hal iki bin yirmi beş yılı Ramazan ayında sona erecek. Yani Musa Aleyhisselam bir sihir gösterisi içinde Firavun'un sihirbazlarıyla eşleşti. Yani Mehdi'nin ortaya çıkış alameti. Allah Hazreti Musa'ya ne veriyor? Eline koynuna sok, bembeyaz bir halde çıksın ve asanı yere bırak, bir yılan oluversin. Onların sihirlerini yutuversin. Yılan teknolojik bir şey simgeliyor. Ve altta sağlıktaki ilerleme, elindeki koynuna sok ve altta başka bir şey daha var. Onu size sonraki videolarda mı anlatayım yoksa videonun sonunda mı anlatayım? yetmiş sekizinci ayet yani iki bin yirmi beş yılına tabi ayettir. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedinci ayet bunlar önceki yıllara tabidir. Yani Mehdi'nin zayıf halindeki hali. Biz atalarımızdan bulup gördüğümüz şeylerden çevirip yeryüzünde bize hakim olmak için mi geldiniz? Biz ikinize de inanmıyoruz. yetmiş sekizinci ayetin tecellisinin bir kısmı iki bin yirmi beş yılında gerçekleşecektir. Çünkü hala Mehdi ortaya çıkmadı. Halbuki iki bin yirmi beş yılı içerisindeyiz. Biz ne dedik? Mehdi'nin net bir şekilde ortaya çıkış yılları, şey günleri bir Nisan ile Temmuz arasındadır. Temmuz'un ilk haftası. Bu günlerde ortaya çıkması gerekiyor. Ve özellikle Haziran'dan sonra. Yani hadislerde bahsedilen Mehdi Aşure gününde ortaya çıkar ifadesinin tecelli olması gerekiyor. Yani yılın ilk altı ayı gidiyor zaten. Yani yetmiş sekizinci ayetin belli bir miktar tecellisi hala oluşuyor. Mehdi'nin üzerine hala o kısıtlı hal bitmiyor. Ve yetmiş dokuzuncu ayetle birlikte kısıtlı hal ortadan kalkıyor. yetmiş dokuzuncu ayet nedir? Firavun. Bütün sihirbazları getiren. Yani artık Mehdi'nin üzerinde o kısıtlı hal ortadan kalkıyor. iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısı. Yani hicri olarak yeni bir yıla geçiş yapıyor. Hicri bin dört yüz kırk yedi kırk yediye tabi oluyor ve Yunus suresindeki kırk yedi ayetiyle eşleşiyor. Onlara Resuller geldiği zaman adaletle hükmedilir. Yani Mehdi'nin güçlü bir şekilde artık ortaya çıkış alameti oluşuyor. Yunus suresi yetmiş dokuzuncu ayet. Firavun bütün sihirbazları getirin. Yunus suresi sekseninci ayet. Sihirbazlar gelince Musa onlara oraya ne atacaksanız atın dedi. Yani Musa aleyhisselamla sihirbazlar arasındaki e, olay gerçekleşiyor. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi ve yetmiş sekizinci ayetin belli bir kısmı iki bin yirmi beş yılının ilk yarısı ve ondan önceki yıllara tabidir. Mehdi'nin birinci ortaya çıkış yılına tabidir. Mehdi ortaya çıktı. Biz göremiyoruz, fark edemiyoruz ama ortaya çıktı. Ortaya çıkışının belirginleşmesi için güneş ve ay tutulmalarının yaşanması gerekiyor. Gezegenlerin hizalanması gerekiyor. Bazı gezegenlerin burç değiştirmesi gerekiyor. Haccı Ekber'in oluşması gerekiyor. Yani iki bin yirmi beş yılı. Ve yetmiş sekizinci ayetin ikinci yarısı yetmiş dokuzuncu ayetle birlikte olaylar başlıyor. Firavun sihirbazları çağırıyor. Ve Musa Aleyhisselam da artık kendini gösteriyor. Yani kısıtlı hal ortadan kalkıyor. Yani Mehdi'nin üzerinde kısıtlı hal ortadan kalkıyor. Sihirbazların sihirlerini yutan bir karakter. Yani Musa Aleyhisselam. Yani bu dönemde teknolojinin açığını veyahut da sağlıktaki ilerlemenin açığını bulan bir karakter. Yani Mehdi'nin ortaya çıkışı oluşuyor. Bu ayetleri biz analiz edebiliyoruz. Sizin o tarikat şeyhin, sizin o tarikat şeyhleriniz analiz edemiyor. Çünkü sizin o tarikat şeyhleriniz hala Resul nedir, Nebi nedir daha bunu bile bilmiyor. Ve siz bunların arkasına namaz kılıyorsunuz. Aslında bu güzel bir yöntemdir. Eğer bir insan arkasına namaz kılmak istiyorsanız o imama söyleyin mesela. Resul Nebi nedir? Diyorsa Resul kendisine kitap verilen hiç arkasına namaz kılmayın. Çünkü bu Allah'a iftira atmıştır. Hazreti Lut'a kitap mı indirildi? Hazreti Şuayb'a kitap mı indirildi? Şuara suresine geçiyor. Onlar yani onlar Resul'dür. Biz Allah'ın Resulleriyiz ifadesi geçiyor. Ve Allah Resul demek e, şey demekmiş. E, insanlar içinde onlara e, şey yapan. Peki senin üstünde iyiliklerini kötülüklerini yazan melekler insanlar içinde mi dolaşır? Veyahut da insanlarla mı muhatap oluyor? İnsanlarla mı konuşuyor? Senin sadece iyiliklerini kötülüklerini yazıyor. Ve onlar Resul'dür. Bu iki sürede de geçiyor. Hem Zuhruf suresine geçiyor. Galiba Yunus suresine veyahut da başka bir sürede geçiyordu. Onlar da Resul'dür. Demek ki Resul demek insanın insansı bir karakter de demek değildir. Veyahut da onlara fetva vermek demek de değildir. Onları bir şey e, ispat etmek zorunda değildir. Çünkü yazıcı melekler sadece yazıyor. Ancak Kur'an-ı Kerim'de bir ayette ne deniliyor? Resuller geldiği zaman, ayetlerimizi okuduğu zaman, yani yazıcı melekler sana günahlarını, sevaplarını okur ahiret gününde. Senin nerede günah işlediğini sana aktarır. Kitabı sana gösterir. İşte Resul'ün başka bir e, yönü budur. Yani Mehdi Resul'dür. Mehdi yeni bir şeriatla gelmeyecek. Mehdi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zaten şeriatında gelecek. Hazreti İsa da Resul'dür. Ancak Hazreti İsa da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam şeriatına ta, ta, e, tatbik olacak. Tatbik ettirecek.
Şöyle düşünebilirsiniz mesela. Tevrat'ta geçen Mehdi kavramı. Hindistan'da bile oluşan Mehdi kavramı. Veyahut da Zerdüştlerde bile, yani şeytana tapanlarda bile oluşan bir kurtarıcı kavramı. Sizce sıradan bir karakter mi? Yani Allah'ın elçisidir Mehdi. Ancak Cebrail'le vahiy almaz. Nebilik makamında değildir. Resullük makamındadır. Mesela Kur'an-ı Kerim'de bu ifade yoktur. Kralın nebisi veyahut da, e, veyahut da buna yakın ifadeler. Çünkü nebilik kavramı dine ait bir kavramdır. Peygamberlik makamıdır. Ancak Kur'an-ı Kerim'de kralın elçisi ifadesi geçer. Kralın Resulü geçer. Demek ki elçi, Resul peygamberlik makamında değildir. Bunu zaten idrak edersen bu kavramları anlarsın. Yani kralın Resulü var. Haşa ve kella kralın peygamberi mi var diyeceğiz. Ancak kralın nebisi yok. Çünkü nebilik makamı sadece dinlerde belirtilen makamdır. Yani Allah tarafından gönderilen, vahiy alan Cebrail'le. İşte nebilik makamı budur. Resul nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçer. Yani açıklayıcı, şeriatı açıklayan. İsmail Aleyhisselam'ın durumunda olduğu gibi İshak Aleyhisselam nebi olarak geçiyor. İsmail Aleyhisselam ise hem nebi hem Resul. Yani İbrahim Aleyhisselam'ın şeriatına kim tatbik edecek? İsmail Aleyhisselam. Kur'an-ı Kerim'deki Resul Nebi ifadesi bunlardır. Daha sizin cami imamınız, sizin bırak cami imamını, sizin tarikat şeyhiniz, gavsınız bile bu Resul Nebi kavramını bilmiyor. Bütün bunlar olurken Mehdi kendisini bilir mi? Mehdi kendisini şüpheli olarak bilir. Peki insanlarda cin, mesela sataşan cinler var veyahut da şeytanlar var. Onlar bilmez mi? Yok, onlar bilemez. Çünkü Şuara suresine ayet var. Şuara suresi iki yüz on ikinci ayet. Çünkü onlar vahiy dinlemekten tamamen men edilmiştir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine leke sürülmemesi için, bulanıklaştırılmaması için şeytanlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında dolaşamıyordu. Vahiy esnasında. Allah onları men ediyordu. Yani Mehdi'nin kendisini şüpheli olarak bilmesindeki e, onları şeytanlar, cinler nasıl bilemiyor? Bundan kaynaklı. Allah onları men ediyor. Tarikat şeyhleri, gavsları Mehdi'yi fark edemez. Çünkü onlara göre Mehdi günahsız bir karakterdir ve hatta salih bir insandır. Öyle bir insan değildir. İşte bu yüzden zaten sen Mehdi'yi göremiyorsun. Mehdi günah işleyen bir karakterdir. Dönemin günahlarını işleyen bir karakterdir. Küçük günah, büyük günah, kebair günah dinden de çıkmış olabilir. Çünkü bunun hakkında rivayet yok. Tam tersi bunu güçlendiren rivayet var. Allah Mehdi'yi bir gecede ıslah eder. Şimdi o bir gece ifadesi. Hiçbir kimse bir gecede mükemmel olamaz. Bu imtihana aykırı bir durum. Demek ki orada uzun süreli bir detaydan verilmiş sana. Yani uzun bir süre müddetçe Mehdi günah işler ve Allah da onun günahını affeder, tövbe eder Mehdi.
Buradaki detay nedir? Kulun ihlaslı olması. Tıpkı sahabelerde olduğu gibi. Sahabeler günahsız değildi. Sahabeler belki sahabeler arasında katil olanlar var. Sahabeler arasında zina edenler de var, içki içenler de var, namaz kılmayanlar da var, oruç tutmayanlar da var, zekat vermeyenler de var. Ama sen bunlardan üstün değilsin. Neden değilsin? Çünkü bunlar zaten imana cevap verdi. Yani bunlar birebir zaten Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la muhatap oldu. Mehdi'nin durumu da budur. Yani sahabelerde böyle bir ayrıcalık varken Mehdi'de olamaz mı? Fetih Suresi ikinci ayet zaten öyle ki Allah senin geçmiş ve gelecek her günahını bağışlayıversin. Üzerindeki nimetini tamamen erdirsin ve seni dosdoğru bu yola yönetsin. Şimdi bunu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kısmı olarak tecelli edebilirsin. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam günah işlemez ancak hata işlemiş olabilir. Ve tamam, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamberler arasında, insanlar arasında en az hata işleyen karakterdi zaten. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için bu ayet kısmi olarak tecelli olmuyor yine. Çünkü burada günah iş, günah işleyen bir karakterden bahsediyor. Allah senin üzerindeki nimetini tamamen erdirsin ve seni dost doğru bir yola erdirsin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zaten doğru bir yoldaydı. Yani Cebrail ona gelmeden önce, vahiyden önce, kırk yaşından gelmeden önce Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'e sen bunu diyemezsin. Neden namaz kılamadın, neden oruç? Çünkü bunlar zaten vahiy ile gelen bilgiler. Ancak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam zaten dürüst bir insandı, doğru bir insandı. Yani çoklu ilah tanrılara inanmayan bir insandı vahiyden önce. Peygamber vahiyden önce de mükemmeldi, vahiyden sonra da mükemmelleşti. Yani bu ayet Mehdi'nin üzerine tecelli olacaktır. Bu ayette bahsedilen günah işleyen bir karakter var. Ve Allah onu doğru yola getirecek ve onun günahlarını affettirecek. Geçmiş ve gelecekte işlenen günahları. Yani Mehdi'nin bir gecede mükemmel olması. Bir gece ifadesi yirmi yıldır, otuz yıldır, on yılda olabilir. Çünkü Müddessir suresi de buna tabidir. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve insanları Allah'ın azabıyla uyar. Burada kısmi olarak yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam birebir halini, tecelli edilişini anlatıyor. Ve bu ayetin başka bir tecellisi Mehdi'nin üzerindedir. Çünkü Mehdi örtüyle, Mehdi yetmiş tane Mehdi'nin önünde örtüler var. Sen fark edemiyorsun. Ey örtüsüne bürünen, ey örtüyle gizlenen. Mehdi'nin bir diğer, bir diğer adı zaten örtüyle gizlenendir. Yani burada ayette bahsedilen kısmı olarak yine Mehdi'dir.
Çünkü ayetin devamında elbiseni temiz tut. Maddi manevi her türlü pislikten, kötülükten uzak dur. Bu ayetler birebir zaten Mehdi'ye tabi. Yine peygambere tabi diyemezsin. Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten temiz bir karakterdi. İslam'dan önce de İslam'dan sonra da. Ve pislik kötülükten uzaklaşmak isteyen bir karakterdi zaten Peygamber aleyhissalatü vesselam. İslam'dan önce yani vahiyden önce de vahiyden sonra da. Bu Mehdi'ye tabidir. Yani günah işleyen bir karakterden bahsediyor Allah. Yine bütün bu söylediklerimizde en doğrusunu Rahman bilir.